Tamam. Hı hı. Ee, vekilimiz vardı da bir üniversitede biraz işlerimiz vardı açıkçası. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Yağmurlardan dolayı başkanım iyice çatıyı ve dışarıdaki kısmı için çok çatlak.
Şey, tabandaki çatlama falan sıkıntılı bir durum mu?
O eski
Ya tavanlardan belli oluyor zaten. Bayağı sıkıntılıydı.
verdikleri dışarıdaydı.
Ha, bunları da orada kullanıyorsun.
Onları oraya yaptık. Biz yaptık.
Kolay gelsin usta.
Biz yaptık kendimiz. Sayılı zaten Allah olsun. Yine şeyimiz olmuyor. Geliyor.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta e, Hamamlı'daki efendim mahalle konağının tadilatıyla ilgili sizlerle bir araya gelmiştik. Bugün de Tokuş mahallemizdeki efendim e, mahalle konağının tamiratıyla ilgili, tadilatıyla ilgili e, sizlerle bir aradayız. E, yani bizim tabii ki altyapı, üst yapı gibi eksiklerimizi tamamlamakla alakalı ciddi bir gayretimiz var. Ancak bunun yanı sıra e, vatandaşın özellikle işleri bittikten sonra buluşma noktası bu mahalle konakları, bu merkezler. E, aslında yani bir anlamda buralarını e, birer böyle ilim, irfan efendim yuvası olarak da işte kitap koyalım, efendim e, vatandaş orada çayını kahvesini içsin, hoş sohbetini yapsın. Ama bu manada da geliştirelim inşallah ve buralarda e, buluşma noktalarımız olsun. E, arkadaşlarımız çalışmalarını başlattılar. Burada işte tabanından tavanına kadar, çatısına kadar efendim elden geçiriliyor ve inşallah güzel bir şekilde böyle gönül rahatlığıyla vatandaşlarımızın içerisinde güzel güzel oturabilecekleri güzel yeni bir mekan haline dönüşmüş olacak. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum emeği geçen. Ee, başlandı süreç. İnşallah kısa bir süre içerisinde de tamamlandığında gelip yeniden burada son halini de yine görmüş oluruz. Yapılan çalışma mahallemize hayırlı olsun. Diğer bölgelerdeki eksiklerimizi de inşallah böyle bir bir programa aldıklarımızı sizlerle beraber ziyaret ederek e, o çalışmaları göstermek istiyoruz. Çok daha güzellerini kazandırmak adına da arka planda gayretimizi ortaya koyuyoruz. Çok daha güzel olacağını umut ediyorum. E, emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi günlerde kullanılsın inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Ya şimdi